Sensin asırlar boyu ülke, gönül fetheden. Mehmetçik ismi sana armağan Muhammed'den. Tarihe gurur veren zaferler hep senindir. Övünülen ne varsa hep senin eserindir. Sensin zaferlerinle süsleyen milletini. Sensin yurda sokmayan esaret zilletini. Kur'an-ı Kerim'i okumak üzere Bedir Sezen hocamızı, dua etmek üzere de Hasan Sarı hocamızı mikrofona davet ediyorum.
Özellikle bugün 94. Yıl dönümünde anma şerefine nail olduğumuz Çanakkale şehitlerimiz, Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır vadilere sığına, sağanak, sağanak. Akif'in ifadesinde bütün uzuvlarını kaybederek canını sana, kanını bayrağına, ay yıldızlı bayrağımıza, vücudunu toprağa veren aziz Mehmetçiklerimizin ruhunu hediyeledik. Vasıl eyle, ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Sayın Protokol, basınımızın güzide temsilcileri ve sevgili türkü dostları. Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı Türkav ile Tarsus Folklor Araştırma Derneği TAFAD'ın ortak olarak düzenledikleri Bir Destandır Çanakkale konserimize hepiniz hoş geldiniz. İbrahim Sabri'nin Mehmetçik Memik şiiriyle açtığımız bu güzel akşamda hepinizi saygıyla, hepinizi sevgiyle, hepinizi türkülerin kardeşliğiyle selamlıyorum. Ve dilerseniz bizi türkülerle buluşturacak olan değerli üstadlarımızı, değerli arkadaşlarımızı o güzel alkışlarımızla hemen davet etmeye başlıyorum.
Saygıdeğer protokol üyeleri, değerli basın mensupları, değerli misafirler, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü olan bu anlamlı ve onurlu geceye hepiniz hoş geldiniz. Tarsus Folklor Araştırma Derneği sizler gibi Türkav'ın davetlisi olarak bugün burada bulunmaktadır. Bugün burada toplanmamıza vesile olan, bayrağı ve toprağının bölünmez bütünlüğü için şehit olan, her karışı şehit kanları ile sulanmış bu güzel cennet vatanın her yöresinden türkülerle şehitlerimizi anıyor, onlarla onurlanıyor, onlarla gururlanıyoruz. Arz ederim efendim.
Yine bugün gençliğim geldi aklıma. Yalnızlık bir çare bulaşmış ruhuma. Önceden bakarım da yaşadıklarıma, aklım hala Eşi benzeri olmayan vatanımda. Şimdi yalnızım Kosova sokaklarında. Memleketim, memleketim geldi aklıma. O buram buram kokan tütün, o buram buram kokan sebze tarlalarıyla. Aklım Adıyaman'da. Hatırlarım da muhtar emmimin eşi Fatma teyzeyi başında kuşisiyle tarlanın ortasında bakardı. Bakardı başını kaldırıp kızgın güneşin sıcaklığına. Aklım hala eşi benzeri olmayan vatanımda. Şimdi yalnızım Kosova sokaklarında. Bedenim kaldıramıyordu bu isyanı. Uzaklaşmıştım. Yaşadım, yaşadım bütün hayattan ve anılardan. Özlemiştim vatanımı. Yalnızlık geliyordu bana. Bir gün, bir gün döneceğim vatanımda olan memleketim Adıyaman'a. Aklım, aklım hala eşi benzeri olmayan vatanımda. Şimdi yalnızım Kosova sokaklarında.